Değerli izleyiciler, e, sizler, bizler e, oyunu kuralına göre oynarken, vergimizi verirken, e, devlete faydamız olsun, aman aldığımız e, para, e, ürünün ya da herhangi bir gelirin vergisini verelim derken, kamu üzerinden para kazanan birileri, bakın bu kişiler kendi ürünlerini üretmiyorlar. Yani biz bir Çin değiliz maalesef. Kamu üzerinden. Kamu ne demek?
Toplum
Otoyol yapıyor. E, devlette, devlet ona garanti veriyor o şirkete. Ben vereceğim parasını diyor. E, devlet kim? Zaten biziz. Ve vergilerimizle e, parayı alıyor şimdi bu şirketler. Şimdi birazdan geleceğim kim oldukları. Cengizler var, Rönesanslar var. Yani e, bunu biz demiyoruz. Haber değeri taşıdığı için, için söylüyorum. Pandora belgelerinde bunlar var. Yani şu an bizi izleyen bin beş yüze yakın e, izleyicinin e, parası, e, Hamza'nın, Cem'in ve benim e, paramız. Yani kamu üzerinden kazanıyor bu şirketler paraları. Gene tekrarlıyorum. Rönesans şirketi var. O Rönesans şirketi e, şu an Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nı yapan, aynı zamanda yazlık sarayı yapan, e, sayısını bilmediğim otoyolları yapan e, şirket. İşte Çalık grubu e, bugün ortaya çıktı Pandora belgelerinde. E, zaten biliyorsunuz e, namı diğer diyelim, onu söylemeyeyim de millete e, bilmem ne yapacağım diyen Cengiz Holding de var. Yani böyle bir e, şey e, grubun kamu üzerinden hani kendi üretir, satar. Bu arada bu offshore olayı da legal bir şey bildiğim kadarıyla. Yani yapabilir bir şey. Yani gidip mesela başka bir ülkeye para yatırabilir.
Tabii legal.
Ama ya arkadaş kendin üret, sat, al dolarını, ülkeye de faydalı olsun. Bir kısmını diyelim götürdün. Ben, ben senin parana karışmam ki. Ama kamu üzerinden yapınca işte problem burada. Kamu üzerinden otoyol, o, bu, köprü falan derken parayı alıyorlar ve paralar e, işte Virgin Adaları, Man Adaları gibi yerlere gidiyor.
Yurt dışına gidiyor.
Yani e, Cem'in dediği çok güzeldi. E, Birileri oyunu kuralına göre oynamıyor. Biz oyunu kuralına göre oynuyoruz. Aldığımız en ufak bir şeyin bile vergisini veriyoruz devlete. Ama birileri bizim paramızı alıp bir de üzerine e, vergiyi kaçırıyorlar, paraları götürüyorlar. Bir olaya önce buradan bakalım. Sonra da bu Pandora'nın nereden çıktığını, bunların kim olduğunu da, da sorgulayalım yani. Neden paraları kaçırma gereği duyar e, iş insanları? Ya da ülkeye zararı nedir? Ben açtım, sen daha fazla açarsın.
bir işin e, vergi kaçırma tırnak içerisinde kullanarak, yani iddia olması e, sebebiyle kullanarak söylüyorum. Boyutu tartışılıyor. Bir de başka tartışılmayan ama az dile getirilen başka bir boyutu daha var. Türkiye'de Paranın güvenliği var mı sorusu, bunun sorgulanıyor olması, paraya kendini, yani bu parayı elinde bulunduranlara kendi güvenlikleri açısından, çünkü bunların arkası eşelendiği zaman, sen söyledin burada kamu e, ihaleleri üzerinde üzerinden elde edilen bir para, ama bu kamu ihaleleri yapılırken e, ihale kanununa, mevzuatına, yönetmeliğine uygun bir şekilde yapılmış mı, yapılmamış mı, bunun arkasından neler dönmüş sorusuna da bu işi bilen hukukçular, bu işi bilen insanlar e, öyle anlatıyorlar ki, ben tabii benim konum olmadığı için teknik kısmına girmeyeceğim ama maddeler vererek bunların mevzuata da aykırı bir şekilde bu ihalelerin düzenlendiği ve haksız bir şekilde elde edilmiş bir kazanç olduğu sonucunu doğuracak bir faaliyet ortaya çıkmış oluyor. Şimdi bunlar yarın öbür gün diyelim ki iktidar değişti. Bunlar incelemelere tekrar alındı. Getirin bakalım şu e, işleri nasıl yaptınız, bu ihaleleri nasıl verdiniz, bu paralar nasıl geldi, nasıl gitti dendiği noktada o paralara e, banka hesap Türkiye'de olsa bloke edilecek e, bir durum ortaya çıkabilir. Bu bir şey yani. Yani bir ciddi ihtimal olarak iktidar değişince bu olacak yani, tamam mı? Bu, bunu zaten muhalefet de sinyallerini sürekli veriyor. Hatta onun ötesinde yani el koymalara kadar böyle sinyaller veriyor. E şimdi böyle bir ortamda e, hükümetin de e, bakıyorsun kamuoyu yoklamalarında yüzde elliyi görmüyor. Yani yüzde elli artı bir oy mevzusu vardı ya, işte bu yeni sözde başkanlık sistemi. Yani başkanlık sistemi de değil ha bu. O yüzden dediler Türk tipi başkanlık falan, böyle bir garip tanımlama getirmek zorunda kaldılar. Kuvvetler ayrılığının ortadan kaldırıldığı bir garip bir sistem şeyinde. Şimdi bu kamuoyu yoklamalarına bakıyorsun, böyle bir ihtimal yok. Şimdi o yüzden sistem.
Bu arada muhalefet dedin ya farkında diye. Erdoğan da biliyor.
O da biliyor tabii ki.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daha önce defalarca cümleleri var. Sizi biliyorum, para kaçıranları biliyorum. Hatta onları hain ilan etmişti.
Evet.
Sonra ekonomi bir anda çökmüştü öyle deyince.
Abi o korkunç bir açıklamaydı.
Sonra yumuşadı. Dedi ki şey, e, evet hatırlıyorsun değil mi onu yani?
Ben o günü hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum.
Sonra işte hani olabilir belki yurt dışı hemen dedi.
Ben izlerken yok dedim ya, bu, bu dememiştir ya, ben yanlış mı anladım falan dedim yani.
Dedi, dedi.
Ben kendi kulağımla duydum.
Hepinizi biliyoruz dedi.
Yok artık dedim, o laf söylenecek laf mı?
Hepinizi biliyoruz dedi.
Sermaye işte bazı bazı iş adamları paralarını yurt dışına kaçırıyor.
Evet.
Yani böyle serbest bir ekonomisinin işlediği bir ülkede sen bunu söylersen o ülkede ekonomi darmadağın olur. Hemen ertesi gün veyahut da aynı gün bile olabilir. Ee, galiba Bekir Bozdağ mıydı işte Erdoğan yardımcılarından bir tanesi. Yanlış olmasın ismi. Sanki o gibi hatırlıyorum. Hemen çıkıp onu toparlamak lazım zorunda kaldı.
Toparladılar, yumuşadılar. Evet, evet.
Aslında öyle demek istemedi falan. Ya bu bu yap, açık, açıklaman sermaye kontrolleri anlamına gelir.
Tabii.
Yani sermaye kontrollerinin içerisinde biz paraya el koyarız kısmı da vardır.
Yani böyle bir şeyi de doğurur, endişeyi doğurur ve inanılmaz bir sermaye kaçışını beraberinde getirir, doğurur yani. Tabii o, o dönem öyle söyledi ama o hesap edemedi, demek ki gideceği yeri hesap edemedi.
Bak, bak beş yüz milyar dolar, beş yüz milyar dolar diye hatırlıyorum. beş yüz milyar dolar MASAK peşine düştü diye haberleri açayım göstereyim şeyde. beş yüz milyar dolar kaçtı ve MASAK bunun peşinde diye haberler yaptı, yaptırdılar.
Yani kendileri de
Tabii o zaman sandık ki biz hakikaten devlet peşine düştü falan diye ama
abi beş yüz milyar dolar dediğin rakam da öyle basit bir şey değil ha. Şimdi böyle söylemesi kolay. Belki bizi izleyenler kafasında tam canlanmıyordur ama beş yüz milyar dolar ne demek biliyor musun yani?
tabii ciddi rakamlar.
Şu an Türkiye'de olsa yani Türkiye süper bir ülke, yani dolar doları bir liraya falan çekeriz yani.
Of, çok güzel bir yere geldik. Yani bu paranın, bu e, kamu üzerinden para kazanan e, kişilerin e, yurt dışına kaçırdıkları paralar Türkiye'de olsa, herhangi bir bankada olsa bile Merkez Bankası'nda olmuş oluyor değil mi aynı zamanda?
Türkiye'de olsa
Merkez Bankası da.
tabii bunlar zorunlu karşılık oranları olarak orada da bir miktarı olacak.
Ha, ha tabii. Öyle olduğu için şu ana kadar bak sorun çekiyoruz.
Bak abartmıyorum ha, dolar var ya şu anda belki böyle iki üç liralara falan olurdu bir dolar şu anda.
Adamlar bunu düşünmüyorlar bile yani.
Yani o para Türkiye'de olsa. Böyle bir etki yapardı yani.
Ya vah vah.
Öyle bir şeyden bahsediyorum yani.
İşte bak o haberi şu an verdi e, yönetmenim. Bakın haber haber buydu.
Şu an dolar dolar dokuz lirayı
Ta bak eski bir haber. beş yüz milyar doların peşinde MASAK. Yurt dışına paralar kaçıyor diye. Evet.
dokuz liraların üzerinde. Geçen hafta mıydı, önceki hafta mıydı? Yayınlardan bir tanesinde şey demiştim. Ee, bu S and P'deki, Amerika'daki endeksler, hem S and P, Dow Jones, Nasdaq falan bu endekslerdeki düşüş riski Türkiye'deki kur krizini tetikleyecek demiştim ya. Hemen ardından denk geldi. Morgan Stanley'nin bir açıklaması var. Aynı, yani tabii bizden duyduk söylediler anlamında söylemiyorum ama aynı şeyi doğruladılar. Ee, S and P'de yüzde yirmilik bir düzeltme gelebilir dedi. Bunun anlamı ne biliyor musun? Hatta devamında şeyi de söylüyor. Ee, kırılgan ülkelerde bu çok ciddi kur problemlerine sebep olabilir. Şimdi bak, eğer bu olursa yakın bir zamanda, ki her an olabilecek bir ihtimal.
Tabii.
Morgan Stanley artık, yani biz söyledik adeta, adamlar kendileri artık bunu söylüyor. Bu artık doların böyle yani on lira on lira değil yani iki hane artık on beş liraları bile görebilecek ve Türkiye ekonomisini darmadağın edebilecek bir risk var şu anda. Bir tehlike var. Bak bu e, Amerika'daki düzeltmenin doğurabileceği o kadar tetikleyici faktör var ki sadece bir tanesini saydım. Amerikan tahvil faizleri var. Bunlardan bir tanesi çok önemli. Hep o kadar kırılgan ki en ufak bir şeyde, bir iğnede bir patlayacak balon var ortada. Bizi bu bahsettiğin bu Pandora belgelerindeki açıklanan para eğer Türkiye'de olsaydı şu an biz bu risklerin hiçbir tanesini yaşamıyor.
Evet.
Çok istikrarlı bir şekilde güçlü bir ekonomi olurduk.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bak onun farkında değiliz. Evet evet. O paralar kaçmasaydı o çok önemli. Bu arada Kübra Gümüş yazmış. E, ya demiş bir şey diyeceğim. Bu program hangi zaman yapılıyor? Nasıl öğreniyorsunuz demiş. Ee, söyleyelim. Ee, her cuma yirmi ikide canlı yayındayız. Şu an bu yayın canlı bu arada. Bazıları tekrar mı falan diyor, diyenler de oluyor. Her cuma yirmi ikide üşenmiyoruz. yirmi ikiden gece on ikiye kadar burada e, konuları sorguluyoruz. Onun için her cuma yirmi ikide e, Tabii Zanka T V'de her gün başka bir program var, başka formatlarda ama her cuma günü yirmi ikide Hamza ve Cem, e, arkadaşlarım da müsait olduğu sürece tabii ki e, cuma günleri karşınızda oluyoruz. Onun için e, notumuzu alın. Her cuma yirmi ikide diyelim.